Bizim memleket uzun duramıyor o yüzden. Sürekli yürüyüşler oluyor.
Herif ne yapıyorsun lan?
Şansı Özcan çok güzel getirdi. İstanbulspor'un gole en yakın oyunculardan biri Emirkan Gültekin.
Gol on üç.
yedi gol, üç asistlik
Ben yolcuya gidiyorum. Görüşürüz, hadi hayırlı işler.
İsmim Ercan, soyadım Keleş. bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. on yıla yakındır. Mesnevi Taksi'nin durak başkanlığını yapıyorum. Yöneticiliği bizde. Taksicilik baba mesleği. iki bin yıldan beri takside çalışıyoruz. Durak başkanının görevi buranın yönetimini sağlıyoruz. Burada gelir gider hesap, kitap, buranın düzeni, kavga, dövüş, bu tarz şeyler sağlıyoruz. Çevre temizliği, düzeni, arkadaşların kılık, kıyafet, araç temizliği, bütün düzenini sağlıyoruz. Yani bütün sorumluluğu bize ait. Durağın günlük işleyişi yedi yirmi dört açık, potansiyel çalışan bir durak. Hiç kapatmıyoruz. Şoförler vardiyalı çalışıyor. Bir yirmi dört birisi çalışıyor, yirmi dört birisi çalışıyor. Yani hep karşılıklı. Yalnız çalışan arkadaşlar da var mesela. Tek çalışıyor. Sabah çıkıyor, akşam eve dönüyorlar. O şekilde işliyor, işleyiş. Mesleğin zorlukları yani ne olduğunu bilmediğimiz herkesi alıyoruz yani burada. Alkol de içiyor, esrar da içiyor, uyuşturucu da içiyor. Her türlü zorluklarla karşılaşıyoruz takside. Ulus'ta, Çankırı Caddesi'nde, o tarafta doğaçlama müşteriler. Her türlü insanlarla karşılaşıyoruz. Ama bizim durak müşterilerini genelleme yaptığımızda on üzerinden on verebiliriz yani. Herkes kaliteli insanlar, kaliteli yolcular. Ama Kızılay'a iniyoruz, Ulus'a iniyoruz, Yeni Doğan, Çin Çin, neler, her türlü insanlarla karşılaşıyoruz yani. Bir Ulus'un müşterisiyle Çankaya'nın müşterisi bir olmaz tabii ki. Teknolojiyle aramız iyi, navigasyon, bir taksi, Uber, bunların hepsini kullanıyoruz. Son zamanlarda korsan martıtag var, ona karşıyız. Çünkü sivil araçlarla yapıyorlar bu taşımacılığı. Onu tasvip etmiyoruz, korsan taşımacılık. Ankara'nın taksicileri gayet elittir, güzeldir yani. Öyle müşteri seçmezler, güzergah seçmezler. Ankara'da gayet elit bir şekilde çalışıyorlar. Bir İstanbul'a bakarak İstanbul her zaman Ankara'yı kötülüyor. Ankara değil, bütün Türkiye'yi kötülüyor. Ankara'da bu işin biz beymenler kaliteli yapıyoruz yani. Ankara'da gece hayatı güzel yani, hızlı. Gece hepsini görüyoruz yani, pavyonda, gazinoda, sarhoşundan, bayanından. Hepsi güzel gece hayatı. Taksici gece de zevkli, güzel. Trafik sakinleşiyor.
Trafik biraz el ayak çekildi miydi rahat oluyor yani. Gençlere önermem ya, öyle kazançlı bir iş değil taksicilik. Zor iş. Öyle bir gelir, fazla bir gelir yok. Gençler kendini ziyan etmesin yani, bulaşmasını istemem, tas, tasfiye etmem yani.
Cafer de öyleydi ya. Takside çalışırdı, sen beş lira fazla ver, senin hoşuna giderdi.
Ya siktir git, başka kim bakacak, neyine bakacak.
E Mucuk epeydir boşta herhalde.
Mucuğu çağıracaklar ya.
Şeyden mi? Gazdan mı yine?
Hmm.
Kardeş ben seksen beşten beri bu işe yapıyorum. Hemen hemen otuz kırk sene oldu. O zamanla bu zamanda çok şeyler değişti. Ankara değişti, bizler değiştik, plaka değişti. Yani o zaman işler belki bu kadar iyi değildi ama bir güzellikler vardı. İnsanlar bozuk değildi bu kadar. Şimdi insanlar biraz şöyle böyle oldular. Anladın mı kardeş? Yani iyisi de var, kötüsü var ama bu mesele zor iş. Fakat güzel tarafı her dakika başı ayrı bir yerdesin. Ankara, Kazan, biz kepçe geziyoruz. Eskisi kadar işler kötü değil, işler çok güzel, şükürler olsun. Önemli olan burada kaza yapmama. Kaza bela olmasın. Olduğu kadar şükürleri şükretmesini bileceksin. Bilmezsen bu işin sonu yok. Ha, devamlı bu işi yapayım dersin, o da iş değil. O da iş değil. Arada başka işine bakacaksın. Bunu arada yapacaksın. Ama mesleğim bu, kendi işim bu diyorsan o başka. Bak Mesut işte, yavrum benim ömrü burada çürütüyor. <laughs> Yani yine de verdiğine şükür be. Kurban olayım, verdiğine şükür abi, olduğu kadar. Biz zamanında dışarıda da tur attık geldik. Western'da Almanya, Almanya gezdik geldik. Hayat burada. Bura cennet. Ülkem cennet. Her şey güzel. Önemli olan şükretmesini bileceksin. Ama aldığını şükretmesini. Hep daha fazla, daha fazla. Fazlası yok bu işin ya. Fazlası öbür taraf. Ne? Dünyayı kazansan kaç yazar? Önemli olan sağlığın yerinde mi? Yiyecek ekmek var. Oo! Binlerce şükür diyorsun ya. Biz hepsini gördük. Neler geçti, neler geçti. Adam bana tereceye teras atıyor. Dayı diyor buradan diyor terminala gidelim, gidelim oraya, oradan diyor Çin Çin'e gidelim. Eee kardeş, gele buraya gelirim. Kaç para vereceğim? iki yüz lira vereceğim dedim. O zaman yüz lira yazıyordu. Yani neler gördük neler. Şimdi en azından biz millet yürürken şöyle bunun taksi mi, müşteri mi olduğunu biliyorum ben. Akşam belli bir saatten sonra öyle her şeye durmam. İstik çalar, korna çalar bakarım. Ben onu gördüm. Arkadaki diyor ki ya müşteri var. La kardeşim uğraşamam ya. Ben yürüyüşünden bilirim kimin ne halt olduğunu. Yaşımız altmış yedi oldu babam. Yani geldiğimizde simsiyahtı senin gibi saçlarım şimdi bembeyaz oldu. Yeter. La kardeşim hani güzel anlar dene bizim taksicinin anısı bitmez. Beni bir dolandırdılar. Yemin olsun durağı söyleyemedim. Ta kimse ne yapıyor? Bak şimdi size söylüyorum.
Bir sabah çıktım saat altı. Çıktım cebeciden birini aldım. Lavuğun birini. Nereye kardeş? Dedi baba şey e, Eskişehir yolu. Orada e, Liva Pastanesi. Oraya gideceğim, ben oranın müdürüyüm, şudur budur. Ama önce dedi bir yeni doğan oraya bir taş alacağım dedi. Lan ne taşı ben ne bileyim. Girdi oradan bir şey aldı. İçti içti. Neyse oraya vardık. on dakika sonra dayı hadi geri Ankara'ya gidelim. Buraya geldik. Orası senin, bura benim, ora benim. Hep bir ikide bir bir şeyler alıyor. Ulan iki yüz, üç yüz, beş yüz. La oğlum bak bu kadar dayı hallederiz. Kart çekeceğim, kart çekeceğim. Akşam orada kart şort. Kartta bir şey yok. Lan oğlum hani bizim para Allah belamı vermesin. O hiç ama o içtikçe ben olmuşum teyyare. Leyla oğlum evden arıyor tamam geliyorum geliyorum diyorum. bir milyar oldu, bir buçuk milyar oldu. En son hukuk fakültesinin arkasına çıktık. Burada vereceğim dedi. Öt lan bir buçuk milyar para. Dayı şimdi yok yarın veririm. Lan baktım tipine. Lan vursam öldürsem başıma bela olur. Siktir git dedim. Aşağı indim. Bir de oğlum telefon etti. Baba neredesin dedi. Hukuk. Bir geldi şöyle bana bir baktı. Gözlerim kıpkırmızı. Ben ne bileyim. O düz içtikçe ben olmuşum ha teyyare. Nerede indirdi onu? Aradıra çıktı. Allah'tan bulamadı. Bu sıra var ya şerefsizim onu var ya lime lime dele. Parçalarlar. O bize girdi abicim. <laughs> Çok şükür. Bir buçukluk olduk. Kimsenin haberi yok. Söyleyemedim de. Gezdi cepten de verdim. Bülbülün bebesine yüz lira. <laughs> Bir şeyler alsın diye. Param yok de başına. Ben şuraya götürüyorum, ben seni götürürüm. Yine götürürüm. Ama oraya varıp da kardeş ne yapacağım deme bana. Delikanlı yavaşça söyle ya. Varsa var, yoksa yok. İnsanın ölümü yok ya ucunda. Biz neler gördük. Yani diyeceğim kardeş bu meslek güzel ya. Sevmesem ben bu saate kadar yapmam. Ama artık yorulduk abi ya. Yorulduk. İnsanlardan da yorulduk. Çünkü Ankara eski Ankara değil. beş milyon oldu dokuz milyon. Dışarıdan gelenler oluyor. Kendi adamımız, kendi vatandaşımız. Depremden geldi. Gelecek tabii kardeşim. Nereye gitsin bu adam? Gelsin önemli. Yaş, başkası olmasın. İyi iyi. Gelin mi yanıma? Anca orada araba temizle. Gülü civcisi gibi öyle. Hep bana Rabbana, hep bana Rabbana.
Say Sayın abi, arabalarımız temiz olsun. Müşterilere karşı. Piyasada geziyor. Duyuyor musun? Ha, bak benim arabayı görüyorsun kılçık gibi. Müşteri bakacak böyle araba jilet gibi hemen el kaldıracak. Çankaya böyle bir temiz araba görsün. Şuna bak be, şuna bak be. Araba yanıyor ay maşallah. İç dış tertemiz arabamızın. Adım attığın her tarafta müşteri temiz arabayı gördü mü biner, el kaldırır. Siliyoruz, temizliyoruz. Müşterimize hazır bir şekilde yola devam ediyoruz.
Ama iyi oynuyordun Metin abi la.
Hı. Geçti. Ben Almanya'da Westdeutschland'da oynamışım kardeşim.
Metin abinle anlatın başta.
Ne bileyim.
Vay, acayip koşuyordun böyle.
Tabii canım.
Ne diyor?
Sol kanattan, sağ kanattan.
Japonya ile mi görüşüyorum diye.
Dursun amcayı da getirdiydin. Bir gözlük kırıldı, bir daha gelmedi.
Turan'a da verdik topu tuşuna kanı ağrıdı, gelmiyorum dedi.
Paralı gelme, paralı geleydi.
Bak hele bir. Müşteriyi aldın, kaç tane bir aldıydın?
Bilmiyorum.
Unuttun mu aldığın bir ayı?
Şey olmuş, şey mahkemesi olmadı.
Metro. Tam metro.
Adamdan para almadığı gibi üstüne biraz ısmarlıyor bir de adama ya.
Böyle taksiciler var işte.
İban'ını atayım diyor, parayı diyor.
Ya salaklar var ya.
<laughs> Estağfurullah.
Er, ertesi gün sabah diyor ki Metin abi bana bir beş yüz lira İBAN'ıma para at diyor. Bir sürü borç olmuş. iki saat taksi parası yazmış. Üst, üste bir de şey almışsın, içecek almışsın.
Onu cepten vallahi koydum.
Akşam İBAN'ını atayım diyor. Sabah kalkıyor senden para istiyor bir de yani.
Ben de genel senin
İBAN'ıma para at Metin Bey diyor yani.
Şöyle bir çanta gazeteyi doldurmuş gazeteyi.
paranla paranla sen.
E, telefon geldi durağa. Dediler ki şimdi Maltepe e, postanesine <laughs> oraya bir araba gönderin. Bir paket vereceğiz.
He.
Bunu götürecek.
Bak be.
İyi. Havadaki çıktı. Geldi.
Yanmıyor mu ya?
<laughs> Tamam şimdi.
Dur.
Çanta yani. Bayağı çanta.
He.
Evet, evet.
Gidiyor he, içi gazete dolu.
Dandik çanta içi boş. He.
Bunu işte diyelim Dikmen'de bir yere götüreceksin.
He. Boş yere götür. He.
Adam seni kapıda bekliyor.
He. İçinde pasaport var.
Sen bunun parasını evet, bunun parasını ver bize.
Parasını oradan verecek.
Da tamam mı? Ver.
Evet.
Kardeşim iki yüz lira, iki yüz elli lira veriyor o zaman. on beş yirmi sene evvel.
Abo.
Postanenin önünde var ya, bekle Allah bekle kimse yok amına koyayım.
Kimse yok.
Öyle. <laughs> Ee,
Bir aşkı içinde boş ver.
Ya.
durağa geliyor geri.
Aha.
Diye yok. Vallahi böyle diyor işte, bak telefon etti yanımızda dedi. Çantayı bir açarlar amına koyayım, içi gazete dolu.
Çantayı aç.
<laughs> Adam.
Ondan sonra ayağını
Koymadan konuşsan iyi olurdu da.
Ya işte gel.
direğe direğe söver abi. Yedi yetmişe.
Gazete dolu adam gitti la iki sene.
O dönem her her durağı dolandırdılar bak.
He la.
O, o dönem her durağı dolandırdılar.
Vallahi bak.
Kimine zarf yapmış, pasaport bunu stat otelinde götüreceksin. İki tane Amerikalı var. Onları havalanına götüreceksin. Sen pasaportları biz bize yaptırdık.
Oo.
Parasını ver.
Sen bize yedi yüz lirayı ver. yedi yüz lira ilave edersin havalanı parası.
Buyur.
Orada gidiyor stat oteline.
Pasaport var mı görüyor mu?
Kimse yok. Michael ara aşağı, Michael yukarı yok abi.
Sağ.
Michael yok. Öyle bir Michael otelde yok yani. Ondan sonra şeyi bir açsa pasaport falan değil.
Şimdi şöyle, ben taksiciliğe on sekiz yaşında ehliyetimi ilk alır almaz başladım. Benim tüm e, aile bireylerim taksici zaten, erkeklerin hepsi. E, ben de bir yandan okuyorken bir yandan da işte cep harçlığım çıksın diye çalışmaya başladım öyle. Hani çok fazla açıkçası bir zorluğunu görmedim çünkü hani genel olarak e, sabahları çalışıyordum ben, yani hani böyle çok yorucu saatlerde çalışmıyordum, bir de az çalışıyordum. Hani öyle kendimi çok fazla e, yoracak şekilde çalışmıyordum. Yani ek iş olarak yapılabilecek bir iş yani, çok büyük zorlu olan bir iş değil ama bu hani tamamen şeyden de kaynaklı olabilir. Nasıl diyeyim size? Ee, benim yani çalıştığım bölgelerle kaynaklı olabilir. Mesela ben şu an Ayrancı, Ayrancı'da çalışıyorum, Mesnevi takside. Hani altmış dört senelik bir durak, turizm ödüllü bir durak. Hani o sebeple de hiçbir hani böyle taşkınlık, herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmadım yani. Hani şöyle söyleyeyim, e, hani belli başlı zorluklar da var. Sürekli direksiyon başındasın, kaza atlatıyorsun ya da ne bileyim işte trafikte de belli başlı zorluklar var ama hani Ankara'nın zaten trafiği de çok öyle ağır bir şehir değil yani. Sakin sakin çalışıyoruz yani. Yani taksicilik yapmak güzel yani Ankara'da. İstanbul'a nazaran daha iyidir en azından. Çünkü hani inanılmaz fazla bir trafik durumu oluyor İstanbul'da. Yani burada o kadar ağır bir trafiğin yok yani.
Şimdi herkes ister uzak gitmeyi. Herkes ister hani tabir gerekirse temiz e, şekilde cebini doldurmayı. Yani her yolcunun uzun gitmesine her taksici ister. Ama bu esnaflıkta böyle bir şey yok. Esnaflıkta bunun kısası da var, uzunu da var. Ama Ankara esnafı e, halkı da şey yapar. Mesela gelir bir ablamız var, yine içinden kızdın değil mi der. Tunalı'ya gideceğiz, yine içinden kızdın mı? Yani güleriz, şey yaparız. Öyle bir şey Ankara'da şey olmaz yani. Yüzde doksan sıkıntı olmaz. Çünkü Ankara'da hepsi yüzde doksanı durak arabasıdır. Yani piyasa arabası yoktur Ankara'da. Ankara'da öyle bir şey olmadığı için Ankara'nın taksileri şey yapmaz. Yani zaten gittiğin yerden de iş alma potansiyelin de yüksek oluyor. Bazen arkadaş çok uzağa gidiyor. O gelesiye kadar sen ondan iki katı fazla para kazanıyorsun. Yani herkes ister yani trafiksiz yolu, hep e, tek yolcuyla çok para kazanmayı ama öyle bir şey yok. Bu esnaflık. Esnaflıkta kısası da var, uzunu da var. E, mesela yolcumuzu indiririz, durak önünde geçeriz. Durak, durağında araba yoksa durmamızda bizim Ankara'da hiç kimse bir şey demez. Hiçbir durak e, şeysi, yani tabir gerekirse değnekçi, telefoncu dediğimiz şey hiçbir şey söylemez. Ha biz saygı olarak ona çay parası atarız, atmayız. Kimi alır, kimi almaz. Bu saygı çerçevesinde çalışmaya çabalıyoruz. Mesela şurada mesela gece mesela güzel işler verir şu durak. Gireriz, hiç kimse bir şey demez. Bizim Ankara'nın e, taksi kuralı odur. Durağın boşsa her durağa girebiliyorsun. Yolcu alırsın, hiç kimse de bir şey söylemez. Genellikle taksicinin hayatında en çok e, Şeyler aklında kalıyor. Yani mesela bir travesti biniyor, değişik bir kelime söylüyor. O senin acayip bir ilgini çekiyor. Hiç kimseyi yadırgamıyorum. Hiç kimseyi de küçük görme anlamında değil. Tabii gaysi de biniyor, travestisi de biniyor, e, hacısı da biniyor, hocası da biniyor, hırsızı da biniyor. Tabii her şey var. Mesela bir tane anlatayım. Durağımızın bir müşterisi. E, dedim ki üç bina terse giriyoruz. Girilmez bir yol ama üç bina girdik. Dedim hani dönüp de geliyorum dedim. O da dedi tamam dedi. Geldi arabaya bindikten sonra bir makas aldı. Yakışıklım dedi, dönüp de ne yapacaksın dedi. Biz bir kere döndük, halimiz ortada. Yani böylesi de denk geliyor. İşte G'si geliyor, elini tutabilir miyim diyeni de geliyor. Ee, taksimetreye ödeşelim mi diyeni de geliyor. Yani her türlüsü. Bol bol vereni de geliyor. Taksimetre yüz elli lira yazdıysa üç yüz lira atanı da oluyor. Soruyor mesela nasıl çalışıyorsun? İşte yirmi dört saat, sabah altıda alıyorum, sabah altıda veriyorum diyor. Halimize acıyanlar da çok çıkıyor. Önce ahlaklı olacaksın, temiz olacaksın, sempatik olacaksın. Ben mesela Ankara'da iki bin on yedi yılında taksiciliğe başladım. Daha benim durağım bir kişi arayıp da beni şikayet etmedi. Yanlış gittiğimde çok oldu. Yanlışlıkla çok uzun götürdüğümde çok oldu. Ee, yanlış girdiğimde hiçbir müşterimi üzmedim. Taksimetreyi kapattım. Canınız ne istiyorsa daha önce geldiyseniz o parayı verin dedim. Yani sonuçta biz de insanız. Ben Ankara'da mesela gençler gezmeyi de çok sevmezdim. Ben taksicilikte öğrendim Ankara'yı. Ee, sağ olsun durağımız çevresinde binen müşterimize hep şey dedim. Abi ben yeni başladım. Hani uza, yol uzar filan tarif eder misiniz? Yardımcı olur musunuz? Yani sonuçta müşteri de insan, biz de insanız. Yani konuştuğu sürece her şey hallolacak şekilde hallettim, bugünlere geldim. Şimdi de çoğu müşteri durağımızın yirmi yıllık taksileri adresi ben sana bana sorar. Yani öyle iş şeyimiz de olmaz. Yani her şeyin bir güzelliği varsa bir de şeysi var. Biz de tabii ki yirmi dört saat çalıştığımız için uykusuz kaldığımız zamanlarda geçen gün dedim ki arkadaşa, dedim uyku bastı. Ben dedim sağda bir benzinlikte bir elimi yüzümü yıkayayım dedim. Yani biz, bu, biz de bu şartlarda para kazanıyoruz. Yani gerçekten Ankara'da yani böyle para kazanıp, çünkü sanayi ortamı belli, cebimize giren belli, çıkan belli. O yüzden dolayı yani taksicilik gerçekten zor bir meslek. Yani dışarıdan araba sürüyormuş gibi geliyor ama e, bir hafta arabanın içine oturdukları zaman herkes anlar yani.
Orayı batırırdı değil mi?
Batırmazdım.
Cebe cebe satar.
Gaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Yem verdim, yerdim, yem verdim, yerdim. Ha? Temizlik birinci kuralımız.
Evet. Doğru diyor. Doğru.
Gece saat yirmi iki otuz beş hala elimizde bez araba temizleriz.
Güzel.
Biraz sonra hallederim derdi. Ondan sonra gelirdim, Adem derdi ki, eee derdi, kaldıydık derdi. İsmet amca, he derdi, şu şoka. Yabancı uyruklu. Türkiye'ye gitmem. Bunları koy şu elimde bir avuç tuz.
Yabancı yok diyorlar ya.
Cinler adam.